Now I'm shaking, drinking all this coffee. These last few weeks have been exhausting. I'm lost in my imagination.
And there's one thing that I need from you. Can you come through?
Canım yavrularım, bugün sizin doğum gününüz. Hayatımıza anlam katalı tam bir yıl oldu. O günden beri her şey sizinle daha da anlamlı. Anıl'ım, canım oğlum. Senin o masum bakışların hayat boyu yolunu aydınlatsın. Akın'ım, canım oğlum. Senin o bitmeyen enerjin, gülen gözlerin hayat boyu sana hep cesaret versin. Hayat boyu birbirinizin elini hep tutun. Birbirinize hep destek olun. Sağlıklı, mutlu, huzurlu, uzun yıllarınız olsun. Biz de her zaman sizin yanınızda olacağız. İyi ki doğdunuz, iyi ki varsınız. Sizi çok seviyoruz.
Sıra bende sanırım. Paşalarım, Anıl'ım, Akın'ım. Sizi çok seviyorum. Annem de sizi çok seviyor. Öncelikle ona teşekkür ederim. Sizi büyüttüğü için. Sizi çok seviyorum. Bugün Anneler Günü bir de. Annenizin de Anneler Günü kutlu olsun. Onu iyi ki bana anne yaptınız. Önce Allah'ın izniyle tabii. Hepinizi çok seviyorum. Ben olduğum sürece hep yanınızdayım. Hep arkanızdayım. İnşallah hep birlikte bir ömür boyu mutlu olacağız. Sizi çok seviyorum. Doğum gününüz kutlu olsun.
Doğum gününüz kutlu olsun paşalarım. Allah'ım hayırlı, huzurlu ömürler nasip etsin. İyi ki doğdunuz, iyi ki varsınız. Bizi çok sevindirdiniz. Doğum gününüz kutlu olsun.
İyi ki doğdunuz oğluşlarım. Huzurlu, mutlu, huzurlu uzun ömürler diliyorum. İyi ki doğdunuz dombişlerim.
Halasının minik kuzuları, iyi ki doğdunuz. Sizi çok seviyoruz.
Merhabalar. Bugün çok güzel bir gün. Siz artık bir yaşındasınız, büyüyorsunuz. Ne kadar yanınızda olamasam da sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Neşeniz, kıpır kıpırlığınız hep devam etsin halacığım. Sizi çok seviyorum. Doğum gününüz kutlu olsun.
İyi ki doğdunuz. İyi ki varsınız. Benim ilk göz ağrılarım, ballı lokmalarım. Sizi çok seviyorum ben. İyi ki doğdunuz bir tanelerim benim.
İyi ki doğdunuz. Bizi mutlu ettiniz. İlk torunlarımız. Allah razı olsun. Allah'ım sizlere de nasip etsin. Aynurcuğum tebrik ederim. Canım benim. Allah'ım daha nice mutlu yıllar göstersin inşallah.
Amin inşallah.
Teyzoşlarım. <laughs> İyi ki doğdunuz, iyi ki varsınız. Sizleri çok seviyorum. Şu anda maalesef de aranızda değilim. Katılamadım. Üniversitede olduğumdan dolayı. Ben çok uzaklardayım, Sakarya'dayım. <laughs> Ama olsun, kalbim sizinle. Başta annenize, sonra da size çok teşekkür ederim. Bana teyzelik duygusunu tattırdığınız için. Hayatınızın her anında yanınızda olmak dileğiyle. Sizleri çok seviyorum. Kocaman öpüyorum.